Seinfeld'le ilgili beş ilginç bilgi. Başlangıçta Seinfeld aslında dizi değildi. Bir stand-up komedyenin günlük yaşamından yola çıkarak esprileri nasıl yazdığını anlatan bir mizah belgeseli olacaktı. N B C senaryoyu beğenince pilot bölüm istedi. Üçüncü sezondan itibaren Seinfeld logosu her sezonda biraz değişti. sekizinci sezonda Jerry Seinfeld bunun dizinin son sezonu olacağına inandığı için yarışların finalindeki damalı bayrak gibi siyah beyaz damalı bir tasarım vardı. Kramer'ın düzenli gelir kaynağı hiçbir zaman açıklanmadı. Jerry ve George'un pilot bölümdeki ilk konuşmalarıyla final bölümündeki son konuşmaları kötü yerleştirilmiş bir düğme hakkındaydı ve neredeyse kelimesi kelimesine aynıydı.
See, now to me, that button is in the worst possible spot. Look at it. It's too high.
N B C dizinin onuncu sezonu için tam yüz on milyon dolar teklif etti ve Jerry Seinfeld bunu reddetti. Bunu dokuz rakamına olan sevgisine ve dokuzun numerolojide tamamlanma anlamına gelmesine bağladı. Seinfeld sevenlerle yorumlarda buluşalım.